Bye. Merhaba, bu sefer Outlast oynuyoruz. Yanımda Yasin var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın lan?
İyiyiz.
Oyun hayat nasıl gidiyor lan? <laughs> Arkadaşlar en son biliyorsunuz ki ne gerizekalı bölümde kalmıştık ve altıma stres olmuştum ve sıçmıştık. Evet, devam ediyoruz. Değil mi? Yasin korkmayacakmış. Öyle diyor. Biraz mikrofona yaklaş, sesin gelsin.
Korkmuyorum korku filmlerden, hiçbir şeyden korkmuyorum.
Korkmuyormuş hiçbir şeyden. Görecek. Hadi bakalım. Ha başladı, ağzına sıçayım. Bekle şimdi. Bakın. Biz şimdi buradan kalmıştık. He, ben korkayım, altıma sıçacağım. Neyse dur gideyim. Vallahi yurdum değil mi anlamaya başlıyorsun ama henüz tam karar. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Bu taraftan gideceğim galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bana yardım et. Ne oluyor? Ne oluyor? Birisi bir şey yapıyor. Oğlum biri bir şey yapıyor. Ağzına sıçarım ha. Merhaba, ben bir şey yapmadım ya. Ne yapacağım? Buradan mı gideceğim? Bismillahirrahmanirrahim. Ama kardeş. Yasin. Korkayım mı lan?
Geç kalktığım bir yerde işlerini çevir.
Oğlum ben korkayım ha.
He.
Oyunu ben oynayayım, stres olayım.
Adam sana
Oyunu ben oynayayım, sen oynama, ben stres olayım. Ha, kapı açık, ağzına sıçayım.
yerde adamlar, adam yere ne koyayım?
Ben nereye gideceğim, ağzına sıçayım? Buraya mı gideceğim? Tövbe estağfurullah.
Adam evine hiç iyi bakmıyor, hep yerde çamur var.
Aa, orada bir şey var, pil. <laughs> Pil bulduk beleş. Bu oyunda en sevdiğim şey pil bulmak diyormuş. Hayır. Bu oyunda oyunun bitmesinden çok hoşlanırım. Az kaldı büyük ihtimalle. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan mı gideceğim acaba? Oğlum korkayım ne? Korktum, ağzına sıçayım seni.
O ne lan?
Burada ne işin var lan?
O ne?
Adam. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan gideceğim galiba arkadaşlar. Bakayım buradan atlanabilir mi ki? Tövbe estağfurullah. Evet. Ne yapacağım?
Şimdi ne bileyim, yerde güzel bir tane
He, tamam. Bunun anahtarını bulup yukarı gideceğim galiba. Okey. Nereye gideceğim? Buradan gideceğim. Beni birisi kovalayacak gibi geliyor.
Oğlum burada mı acaba? Nerede?
Anladın mı?
Aha! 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 Ya sigortanın da gelmiş şimdi de ver şunu. Bu el mi lan? Öyle öyle.
Ne biçim yanaktan tövbe estağfurullah.
Ha ha ben saklandım, hadi görüşürük. <laughs> Ben burada kalırım sabahtan akşama kadar. Şu pilini değiştireyim hele. Arkadaşlar Outlast Trials diye bir oyun başlıyor. Outlast 3. Yani Outlast'ın devamı. Ama yani 2020'de çıkacak diyorlar şimdi arkadaşlar. Çıkmıyor bir oyun. Bilmiyorum. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah tövbe. Yazık değil mi lan oyun? Adam oyunu.
Oyun yazık değil mi?
Tövbe estağfurullah.
Kardeş ben bir şey sormadım, gidiyorum. Beni kovalayacak mı acaba? Kovalayacaksa ben buraya girerim. Arkadaşlar ben acayip stres oldum ya. Bakayım. Çıktım. Aha o ne? İki tane pil.
Ne yapıyorsun?
Şaka yapayım oyun. Hay ananı avradını. Görmedi inşallah. Gördün mü acaba? Mikrofona doğru yaklaş kardeşim, sesin gelsin mikrofona doğru. <laughs> Mikrofonu alayım.
Oğlum adam hep evini kirletmiş.
Dur dur tamam.
Salak.
Bu ev der ki bura akıl hastanesi.
Sen hastanesi.
He, eve mi benziyor bura? Ne bulacağım acaba ben şimdi? Bu ne? Pil.
Tövbe estağfurullah.
Ha sigortamış lan. Pillenmiş. Buradan mı gideceğim?
Tövbe estağfurullah adam buradan.
Tövbe estağfurullah. Bunun altına saklanabilir miyim ya? Böyle bir mallık yaptırmıyor oyun. Karşıda bir bokluk var. Burada bir bokluk var.
O ne ya öyle? O ne öyle kalıyor?
Oğlum benim o kapıdan geçmem lazım. Nasıl geçeceğim?
Nasıl? Oha pile bak.
Ben o kapı...
O dört ne?
O pil. Kaç tane pilin olduğunu göstereyim. Ama ben adres soracaktım. Gel gel. Oh yeah bebeğim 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 de bebeğim. <laughs> Nasıl kaçtım ama? Kaç kaç. Kaç geri zekalı geri. Bir tarafa gideceğim. Buradan mı gideceğim?
Kaç yavrum kaç. Çekiç ver.
Kaç oğlum.
Yok, beni göremedi. Göremedin, göremedin, göremedin. <laughs> Küçük fare ne dedi, ne dedi, ne dedi, ne dedi? Küfür mü etti bana? Oğlum bana bıçak verin, şu oyunda adama saldırayım. Bir bok da vermeyeyim. Çıkayım.
Çık.
Ölmek var dönmek yok diyorsun. Kaç. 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 Bu kapıdan geçeceğim. Korkmasan da o kapıdan geçeceğim. Aa, bu ne? Pilmiş. Sağ ol. Buradan mı gideceğim? Bak buradan geçmem lazım.
Ölüm.
Bak burada bu var. Selamun aleyküm bebeğim. Şunu alıp gidebilir miyim? Ne yapacağım? Nereden gideceğim? Burada bir şey var. Pil var. Severim. Kardeşim adres sordum, ben gidiyorum ya. Allah'ım. Adres, adres, adres. <laughs> Ama 3 tane var dedi bana.
Abi 5 kaldı.
Sonuncusu nerede?
Pilimiz 5 oldu.
5 tane pilimiz var. Ve pilim bitmek üzere. Ve 5 tane pilimiz var.
Biterse ne olacak?
Ve karanlıkta kaldık. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, beni bırak ben gideyim evime.
Bu adam niye böyle yürüyor la?
Allah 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 Allah. Pil bitiyor.
Adama yazık, adam çok yavaş yürüyor la.
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar. Bu kapıdan geçemiyor muyum? Kapıdan geçin.
Yazık ya adama. Adam engelli.
Ben korkuyorum arkadaşlar.
Adam engelli ya, yazık ya.
Hop hop, tamam bebeğim, tamam anladık anladık. Sonuncusu nerede acaba? He, şurada galiba sonuncusu. Burada mı sonuncusu? Pil mi vardı orada? Yok. Hiçbir bok yok. Parmaklarımı kestiler. Parmaklarımı kestiler. Kapıyı açamıyorum, niye bileyim. Aa, üçüncü sigortayı da buldum. Ama kapıdan geçmem lazım. Açıyorum. Başka hiçbir çarem yok. <laughs>
Oğlum adamın hiçbir şey var öyle niye yavaş?
Gelsin gidiyorum. Gelsin. Pilim var. Pili gibi bir şey gördüm.
Üçüncü ne zaman şu an biz ne yapıyoruz?
<laughs> Korktu Yasin. Yasin hani korkmazsın.
Sen yaptın, ben de yaptım. Olamaz.
Şu yatağın altına giriyoruz ve oyun bitiyor. Diyormuşum şaka. Daha bitmedi oyun. Bitmesine çok var. Daha var ya. Daha var.
Nerede olduğunu biliyorum. Tam olarak nerede olduğunu biliyorum. Vay, gel o zaman, gel nerede olduğunu. Gel gel. Gel nerede olduğunu bilsen gelsin. Gidelim valla. Gideyim. Gideyim.
Gitti.
Tamam gideyim. Bir tane pil ver lan.
Hayır.
Neyse. Ben oyunu hemen bitirmek istediğim için.
Onun bu adam bize dikkatli ol, bize pusu kurabilir ha.
Vay. Ya geri zekalı bir git başımdan ya.
Oğlum bu adam niye böyle lan?
Tövbe estağfurullah, yine geleyim.
Tövbe tövbe.
Ne istiyorsunuz oğlum benden? Oynana oyna oynana oyna. Ne yapacağım bileyim mi? Fake atacağım. İzle şimdi, kameranın şeyini değiştiriyorum. Buraya gelsin geri zekalı. Gel. Buradan çıkacağım, ona fake atıp koşacağım. Anladın? Geliyorum hocam. Kamerayı bozacağım. Canım istiyor kamerayı bozmak. Canım istiyor, canım canım. Canım istiyor kamera kamera kamera. Gideyim ha. Gittim oğlum. Sonuçta gelmedi. Gelmediğine göre gitmem lazım.
Şimdi sigortayı yapsak bu adam. Uykuya dalsın da gitsin. Aha gitti.
Tamam. Ver. Gitti bu.
Biz de onunla gidelim. Orayı abla.
Nereye gitti bu?
Orayı ablasak.
Allah'ım ya. Nereye gittin?
Sen de onunla ablasaydın oğlum.
Nereye gitti bu? Aşağı mı gitti acaba? Buraya mı gitti? Bakayım mı? Arkadaşlar burada olabilir. Bakayım. Arkadaşlar. Olabilir. Burada mı acaba? Tövbe estağfurullah.
O adam orada ne?
Gidek ya. Gidek, benim burada ne işim var ağzına sıçayım.
Tövbe estağfurullah, o adam ne yapıyor orada?
<laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs>
Öyle arkasına dönmüş, ne yapıyor orada?
Bu yer kafamın içinde. Ne di bu, ne di? Burada mı acaba? Ha ha. Ver ver. Ver ver ver. Buldum. Evet, evime gidebilir miyim? Evim yok aslında. Kapıyı mı kırıyor? Geri zekalı. Mal. Evet. Şimdi bak. Açıyoruz. Boyum bitiyor.
Allah rızası için gideyim. Beni bırakın ben gideyim. Ne olur gideyim ya. Gitmek isteyeyim. Ha, orada bir şey var. Ana olmadı. Arkadaşlar boyun bozuk. Yasin boyun bozuk olabilir. Buradan buraya atlanmıyor ama. Hani? Bozuk boyun. Atlanmıyorsun. Daha ne istiyorsun?
Bize tuzak kurmuş olabilir.
<laughs> Atlanıyormuş lan. Mal. Kanı izle. Kan. Buradan gideyim. Ha, kanın da şimdi gelmiş şimdi de. Bu taraftan gideyim bu. Kan. Hay ama ağzına sıçayım senin ben. Bu kim lan? Ne diyor la bu? Kapıya vuruyor geri zekalı. Malı gördün mü Yasin? Aha. Hay ananı avradını ya.
Yüz çıksın.
Akıl hastanesinde ne işin var oğlum senin ya? Pil değiştir. Bekleyin, pil değiştireceğim. Değiştirdim. Yukarı nasıl çıkacağım? Buradan mı çıkacağım? Nereden gideceğim oğlum? Buradan mı ya? Buradan mı ya?
O adam ya orada ne yapıyordu? Kapıyı vuruyordu.
Ne bileyim ben. Buradan mı gideceğim acaba? He, buradan gidecekmişim. Yasin buradan gidecekmişim. Sen daha. Allah Allah ya Yasin. Psikolojiksin. Neyse. Şimdi buradan gideyim. Tamam, bu kapıyı açacağım galiba. Buradan mı gideceğim acaba?
Karnı desene.
Kan mı var? Ha. Burada bir bokluk var. Sen açayım. Kilitli arkadaşlar. Kilitli olduğuna göre zorlanmamak lazım. Gidiyoruz. Ağzına sıçayım sen. Buradan gideyim. Arkaya da bir baksaydık ama. Burada bir şey var. Pil. Severim. Sevmem aslında pil. Pil varsa korku var demektir. Bu ne? Pil. Niye bu kadar çok pil verdi? Kardeş! Sizi ne kadar sevdim biliyor musunuz? Hı. Sizi ne kadar çok sevdiğimi söylemiş miydim? Yasin umurunda der. Gel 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 keyfin gel. <laughs> Korkak korkak çok önemli. Korkuyak. Aha geri zekalı. Aa, ama baba tipe bak. Gideyim.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Bu sessiz mi?
Evet. Değil mi? Tövbe estağfurullah. Yasin buradan gitmek lazım. Tamam, burayı açtığımıza göre buradan gideceğiz Yasin. Anlamıyorsun beni. Buradan mı gideceğim acaba? Aha. Ben sanki burayı biliyorum.
Nefret ediyorum burada. Evet, devam edebiliriz. Ya sen ne korkuyorsun? Allah'ım yarabbim ya, korkacak bir şey mi var?
Ne yalan söylüyor. Az önce biliyor sana diyor. Ben korkuyorum diyor.
Hayır. Hayır. Ağzını sıçarım, kamera gitti. Kamera. Kamera gitti. Ne bok yapacağız? Ya abi ben bu oyunun var ya. Ya. Ne diyeyim? Görev ne?
Kamera.
Karanlıkta ilerlemek için kameradan ihtiyacın var. Hay ağzına sıçayım senin ben. Kamera istiyor benden. Ya oğlum kameranın da.
Anne bu şunu nasıl düşüp becerdi?
Oğlum oyun yaptı, ben yapmadım. Oyun yaptı, oyun.
Bu adamın ellerini niye kırıyorsun?
Buradan gideceğim galiba. Bu adamın elini kestiler. Tamam mı? Bildiğin kestiler. Nereden gideceğim? Bura nere? Kameram nerede?
Kamera, kamera, kamera.
Işık olan yer.
O neyle koşuyor ya bu?
Abi o oraya gittiyse bir bokluk var ama biz gitmeyek. Gerizekalı. <laughs> Ya siz ne korkuyorsun lan? <laughs>
Sanki sen çok kork.
Çaktırmayın arkadaşlar, ben de korktum. Çaktırma oğlum, çaktırma. Evet devam edebiliyoruz.
Ben kalk.
O ne, o ne, o ne? O ne? O ne? Kameramı o. Kameramı buldum. Ha bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Bilmiyorum ya. Ya ne?
Oğlum kamera kırıldı. Geri dönüş nerede acaba? Doğru mu gidiyorum? Buradan gelmiştim.
Oğlum paramız boşa gitti la. Bu cam boşa gitti.
Parayı almadık ki beleş. Kendi kameramız zaten bu. Manyak.
Ama oyun boşuna para verdi.
Aa geri kameram aldım. <laughs> Kolaydı. Ay anana.
Ama cam kırıldı.
He ya hiç söyleme. Şimdi ben geri nasıl yukarı çıkacağım buradan?
Söyleyeyim mi?
Burada bu ne? Burası neresi? He tamam.
O kamera nasıl düşmeyi becerdiyse sen için.
Buradan gideceğim. Oyun yaptı, oyun oyun.
Biliyorum biliyorum. Oyun
Buradan zıplanır mı acaba? Öyle. Spider-Man mübarek. <laughs> Aha. Ya ama. Spider-Man gibi nasıl koştum ama? Değil mi?
Ya bu oyunda mallık var bu oyun. Bu oyun mal şimdi. Ne anladım ben bu işten?
Hep yerden bir tane.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Nereye geldim? Bura nere? Bir saniye. Merhaba.
Only one way out. Only one way.
Sadece tek çıkış yolu bu var.
O ne diyor evet.
How do you know you're not a patient?
Hasta olmadığını nereden biliyorsun? Sadece tek çıkış yolu var değil. Oyun dondu, oyun kastı.
Işığını alsana.
Gerizekalı oyun kastı diyeyim, sen de ışığını al.
Ya dürbün, gece dürbünü al.
Allah Allah. Yok oğlum, bir şey yok ki şu an aydınlık edin. Nereden gideceğim acaba? Ama o koca alan. Oradan mı gideceğim acaba?
Ana kendimize oturma odası bulduk.
Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Nereden gideceğimi söyle. Bir bokluk var bu oyunda, bir bokluk. Bu oyunda bir bokluk. Spiderman mübarek. <laughs> Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Ne yapıyor?
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Kaçtım kaçtım kaçtım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Kaçarım böyle
Gece görüşünü yoksa gene mal gibi düşeriz.
Vah.
Galiba.
Buradan mı gideceğim acaba?
Bu ne lan? Onun kafasına bakayım hele.
Sol fareyle tekle. Bize. Buradan mı gideceğim ben? Arkadaşlar buradan mı gideceğim? Oyun neye kastı? Buradan mı gideceğim arkadaşlar? He, kanı burada ama kan. Burada ama kan. Doğru.
Oha, hep yerde kan var.
Hayır. Hayır, gelme, git. Git. Bak burası karanlık. Buraya ışık açacağız belli. Ha, ha, nereye gidiyoruz acaba? Yukarı çıkıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Becerdim yukarı çıkmayı. Evet.
Yok artık, adam elsiz her bir yere tırmanıyor. Hep yere çıkıyor. <laughs>
Eyvallah. Helal olsun bu adama değil mi? Vallahi ilerlemeye başladım bak. Atla bir de.
Şimdi tahta.
Atla atla atla. Atlayamaz mısın? İlla sona mı gelmem lazım? Hı. Burada durak. Ben yoksa kalbim gidecek. Arkadaşlar bu videoyu da bitiyoruz. Sizin teşekkürler. İyileri abone olmayı istiyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay, hemen devamı gelecek. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.